Biz mühendis değiliz. Gerçi oğlum mühendis de, e, doktor da birisi de ama ben gene çocuklarımı hem de hoca yetiştirdim. Gene Arapça okuttum, fıkıh okuttum. Hem mühendislik hem şey. Mesela Mahmut oğlum Amerika'da kaldığı sürece e, camide Kuduri tefsirini takrir etti. O derece okuttum onları. Yani ama mühendislikte de ileri e, seviyeye ulaştı. Amerikalı e, adam önüme açık çek koydu. Sakın dedi bunu götürme dedi. İstediğin parayı yaz dedi. Vereceğim sana dedi. Hayır dedim. Ve de oğluma dedim ki suçu bana at oğlum dedim. Çünkü Amerika işine gelmediği zaman adamları yok ediyor, öldürüyor. Bunu da biliyorsunuz. O derece Mahmut'a sahip çıkıyorlardı. Ben yaşayacağım kadar yaşadım dedim. Ölürsem ben öleyim. Evet, o, o sebebiyle beni söylemiş. Adam benim üzerimde çok durdu. Hatta o zaman kabul etmedim. Sonra Türkiye'de geldi beni ikna etmeye. Hayır dedim. Niçin? Evet. Ülkemizde e, çok değerli insanlar yetişiyor. Gerçekten ben ırkçı değilim ama biz zeki milletiz. Çok çalışkan bir milletiz. Liderimiz güzel olursa, bize engel olunmazsa çok muazzam işler yapabiliyoruz. Başımızdakine çok bağlıyız. Başımızdaki iyi ise Fatih oluyoruz, çağ açıyoruz, <laughs> kanuni oluyoruz, emrediyoruz. Ama başımızdaki şaşkın olursa da ters dönüyoruz, yok oluyoruz.
Gerçek anlamda bir jet motorudur bu. Türkiye'nin ilk gerçek anlamdaki bir jet motorunu ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası. Bu motorumuzla beraber inşallah Türkiye olarak biz havacılık sektöründe artık Romanya, Polonya, Bulgaristan sınıfından İngiltere, Fransa, Almanya sınıfına çıkmış oluyoruz. Havacılık teknolojisinde Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyoruz yani inşallah. Bu da Türkiye için gerçekten bir dönüm noktası. Bu teknoloji olarak konuşuyorum. Bu teknolojiyi dünyada herkes yapamıyor. Biz buna sahip olduk. Milli motorumuz rakip e, ithal e, muadil motora göre hem kalkışta hem sürekli uçuş gücü, maksimum sürekli uçuş gücünde e, hem de e, acil durum kalkış. Yani motorlardan birisi arızalandığında tek motorla kaçış modunda e, rakip motorumuzdan altmış yedi beygirle yüz yirmi beygir arasında daha fazla güç üretiyor. İnşallah e, bu zorlu olgunlaştırma ve sertifikasyon süreçlerinden sonra iki bin yirmi dörtten sonra Gökbey helikopterimiz, milli Gökbey helikopterimiz milli motorumuzla uçacak inşallah. Nasıl diyelim, e, bu tamamen e, tamamen Türk mühendislerinin, e, T E İ mühendislerinin tasarlayıp geliştirdiği tamamen özgün bir motor.
E, ve e, her ne kadar Gökbey helikopteri için proje imzamız e, onunla ilgili Gökbey helikopter için geliştirmiş olsak da biz bunu geliştirirken tabii ki Türkiye'de ilk defa bir jet motor e, geliştirme altyapısını da kurduk. Hem insan kaynağı olarak şu anda yedi yüz kişilik bir ekibimiz var bu motorla uğraşan, çalışan ki bundan şeyler hariç, imalattakiler ve yan sanayidekiler hariç.